Meryem isminin anlamı. Meryem, Arapça kökenli bir isimdir ve genellikle İslam kültüründe yaygın olarak kullanılan bir isimdir. Meryem ismi Arapça kökenli olduğu için anlamı da bu dilde bulunur. Meryem ismi, Arapçada deniz veya okyanus anlamına gelir. Bu isim aynı zamanda temiz ve sağlam gibi olumlu nitelikleri de ifade edebilir. Meryem ismi İslam kültüründe yaygın olarak kullanıldığı ve Hazreti Meryem'e atıfta bulunduğu için bu ismi taşıyan kişilerle ilişkilendirilen bazı olası karakteristik özellikler şunlar olabilir. Dindarlık. Meryem ismi, İslam inancının kutsal kitabı olan Kur'an-ı Kerim'de geçen bir isimdir ve bu nedenle Meryem ismini taşıyan kişiler arasında dini duyguların önemli olabileceği düşünülebilir. İncelik. Hazreti Meryem, İslam inancına göre temiz ve erdemli bir kadın olarak kabul edilir. Bu nedenle Meryem ismi taşıyan kişilerden incelik, dürüstlük ve erdem beklenebilir. Saygı ve sevgi. Meryem ismi, İslam kültüründe büyük bir saygı ve sevgiyle anılan bir figürü temsil eder. Bu nedenle bu ismi taşıyan kişiler, saygılı ve sevgi dolu olma eğiliminde olabilirler. Meryem ismi, Kur'an-ı Kerim'de geçmektedir. Meryem suresi içerisinde bu isim oldukça sık geçer. Meryem suresine ek olarak Meryem ismi, Ali İmran suresi 42. ayet ve Nisa suresi 156. Oynatma listelerimizden diğer isimlerin anlamlarına ulaşabilir, videoyu beğenebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz.